Merhabalar, ben Servan Hoca değerli arkadaşlarım. Anayasa dersimizde yargı ünitemiz hızla devam ediyor. Üçüncü bölümdeyiz. Harika notlarımız var arkadaşlar. Ve herkesin zor diye bildiği yargı ünitesini, Anayasa Mahkemesi'ni emin olun çok kolay bir şekilde sizlere sunacağız. YouTube'da Servan Hoca kanalındasınız. Sayfamı kaldırmadan çevirmeden önce şu ekrandaki zil işaretini açmanızı rica ediyorum. Yeni videolarımızdan ilk sizin haberiniz olsun değerli arkadaşlar. Buyurun başlayalım. Evet, konumuz ne? Bugün ne işliyoruz? Bugün Anayasa Mahkemesi'ni işliyoruz değerli arkadaşlar. iki bin yirmi bilgilerimiz en güncel, en taze bilgilere göre. Evet bakın ilk cümlemizde üç tane K P S S sınav sorusu var. bin dokuz yüz altmış bir Anayasasıyla kuruldu. Ne kuruldu? Anayasa Mahkemesi. Açın bakın sınav sorularına. Defalarca çıkmış. altmış bir Anayasası'nın özellikleri arasında hangisi yer alır yer almaz? Anayasa Mahkemesi ne zaman kurulmuştu? Bitti. bin dokuz yüz altmış bir. Arkadaşlar Türkiye'de hatırlayın dört tane yüksek mahkeme olduğunu bir önceki videomda defalarca vurguladım. Neydi? Anayasa Mahkemesi, Yargıtay, Danıştay ve Uyuşmazlık. Bu dört yüksek mahkemeden en yüksek olan mahkememiz hangisidir? Kesinlikle Anayasa Mahkemesi'dir. Ve Anayasa Mahkemesi'nin kararları kesindir. Dört tane yüksek mahkemenin tamamının kararları kesindir. Kararları resmi gazetede yayımlanır ve bu kararlarına yargı yolu da nedir arkadaşlar? Tabii ki kapalıdır. Ve Anayasa Mahkemesi en yüksek mahkemedir ama arkadaşlar savcısı olmayan bir mahkemedir. Bakın harika, sınavlık, düşürücü bir ifade. Anayasa Mahkemesi'nin ve unutmayın Uyuşmazlık Mahkemesi'nin, bakın bir Anayasa Mahkemesi, iki Uyuşmazlık Mahkemesi, bunların neyi yok? Savcısı yoktur. Bu bir. Bu arada arkadaşlar Anayasa Mahkemesi kendi alanında. Kendi alanı nedir arkadaşlarım? Anayasa hukukuydu. Anayasa Mahkemesi kendi alanında ilk ve tektir. Bu ne anlama geliyor? Yani arkadaşlar Ankara'daki Anayasa Mahkemesi'nin dışında İstanbul'da buna bağlı bir şubesi ya da alt birimi yok. O zaman hem ilktir hem de tektir. Peki kimler ilk ve tektir arkadaşlar? Anayasa Mahkememiz ve Uyuşmazlık Mahkememiz. O zaman bu ikisinin iki ortak özelliğini bir kez daha vurgulayalım mı? Geriden geliyorum. Anayasa Mahkemesi ile Uyuşmazlık Mahkemesi ikisi de kendi alanında ilk ve tektir. Bir. Anayasa Mahkemesi'nin ve uyuşmazlığın savcısı yoktur. Süper süper. iki bin on yedide anayasa değişikliği referandumuyla arkadaşlar Anayasa Mahkememizin o en yüksek olan mahkemenin üye sayısı on yediden kaça düşürüldü?
on beş. O zaman sınavda gelirse A Y M'nin toplam kaç tane üyesi vardır derse kaç tanedir? on beş. Bitti. Gayet kolay. Ve Anayasa Mahkemesi kaç parçadan, nasıl bir yapıdan oluşuyor? Bir tane genel kurulu var, büyük olan, bir de arkadaşlar iki tane küçük alanı yani bölümü var. Bakın sınavda veya yayın denemelerinde oyuna gelmek istemiyorsanız yazıyorum, çiziyorum arkadaşlar. Şöyle yazarsa yanlıştır. Bir genel kurul ve iki dairesi vardır. Hayır, daire değil. Ne var arkadaşlar? Bölüm var. Bunlar böyle kaliteli kelime oyunları maalesef. Bir genel kurul ve iki bölümden oluşuyor. Peki genel kurul kaç kişiyle toplanır? Bölümler kaç kişiyle toplanır? Banko deneme sorunuz. Genel kurul en az on üye. Bakın bu yayınlar sizi kandıracak. Şuradaki az yerine çok yazacaklar. En az on üye artı başkan, hadi bilemedim başkan vekili. O zaman şu yöneticilerden biri artı en az on kişi genel kurul toplantısını yapıyor. Bu arada zaten toplam kaç kişilerdi? on beş. Demek ki genel kurul toplantısını on bir kişiyle yapmak zorunda. En az on bir. En az on bir. Bölümler dört üye ve başkan vekili. Bakın şimdi farkı yakaladınız mı? Genel kurulda en az on üye diyor. Bölümde ise en az kelimesi yok. dört üye artı yönetici. En az on üye artı yönetici. Lütfen ama lütfen bunlara dikkat arkadaşlar. Hemen sayfamızı kaldıralım. İkinci bölümde ikinci sayfamızdayız. Anayasa Mahkemesi üyeleri kaç yıl için seçilir? Tabii ki on iki yıl için. Kaç defa seçilebilirler? Tabii ki bir defa. Hatırlayalım mı arkadaşlar? Anayasa Mahkemesi, Mahkemesi on ikiye bir, Danıştay on ikiye bir, Yargıtay on ikiye bir ama Uyuşmazlık Mahkemesi dört yılda bir seçilir üyeleri ve tekrar seçilebiliyorlardı. Peki Anayasa Mahkemesi'ne üye olabilmek için bakın burada kaliteli sorularınız var. Anayasa Mahkemesi'ne üye olabilmek için kırk beş yaşını ne yapmak gerekiyor? Dolduracaksın. O zaman altmış beşi de geçmeyeceksin. Şöyle matematiğe dökelim mi? kırk beş. Bakın buraya eşittir de ekliyorum. X yazıyorum. Vatandaş olsun bu. Bu da altmış beş. İşte bu arada olacaksınız arkadaşlar. İşe yarar. kırk beşi doldur, altmış beşi geçme. Bu arada raportörler Anayasa Mahkemesi üyesi olabiliyor. Anayasa Mahkemesi'nin raportörleri Anayasa Mahkemesi'nin asli üyesi ya da bildiğin üyesi olabiliyor. Raportörün Anayasa Mahkemesi'ne üye olabilmesi için beş yıl raportörlük yapması lazım. Avukatların A Y M'ye girebilmesi için en az yirmi yıl avukatlık yapması gerekiyor. Birinci sınıf hakim ve savcıların Anayasa Mahkemesi'ne üye olabilmesi için en az yirmi yıl, üst kademe yöneticilerinin en az yirmi yıl, öğretim üyelerinizin de profesör veya doçent olması gerekiyor. Toparlayalım mı? Raportörlerde beş yıl hizmet, avukatlarda, hakim savcılarda, üst kademe yöneticilerinde yirmi yirmi yirmi, öğretim üyelerinde profe doçentlik ünvanı aranıyor. Bu arada arkadaşlar Anayasa Mahkemesi'nin başkanı ve başkan vekilleri, başkanı ve başkan vekilleri kendi içinden gizli oyla dört yıl için seçilir.
Anayasa Mahkemesi'nin başkanı, başkan vekilleri nereden gelir diye soru gelse, başkanı ve başkan vekilleri kendi içinden dört yıl için seçilirler. Tekrardan başkan veya vekilliğe seçilebilirler. Neden? Çünkü kaç yıl üyeydiler? on iki yıl. Kaç yıl başkan veya başkan vekiliydiler? dört. Peki bizim on ikinin içinde kaç tane dört yıl var? üç. O zaman ben ya da şu vatandaş Anayasa Mahkemesi'ne başkan seçildiyse kaç yıllık başkandır? dört. Peki kaç yıllık üyeydi? on iki. O zaman ben kaç defa başkan olabilirim? üç defa. üç kere dört on iki yapar değerli arkadaşlarım. Süper. Anayasa Mahkememizin üye tablosu işte burada can alıcı bir noktadayız. Arkadaşlar küçük bir dokunuş olayı bitirir. Anayasa Mahkemesi'nin toplam kaç üyesi vardı? on beş. Ne zaman on beş oldu? iki bin on yedi. Elde var bir. Bu on beş üyenin üç tanesini kim seçer? Meclis. Kaldı on iki. on iki tanesini Cumhurbaşkanı. Şimdi kıymetli arkadaşlar bunu oturtalım. on beş kişilik Anayasa Mahkemesi'nin üç üyesini meclis, on iki üyesini kim seçiyor? Cumhurbaşkanı. Tamam. Ve meclis üç üyeyi nereden seçiyor ona bir bakalım. Arkadaşlar Sayıştay'ın başkan ve üyelerinin içinden iki tanesini. Bakın meclis üç üyeyi nereden seçiyor? iki tanesini Sayıştay'ın içinden, bir tanesini de baro başkanlarının önerdiği serbest avukatlardan. Toparlayalım mı? Anayasa Mahkemesi'nin on beş üyesinin üç tanesini meclis seçer, ikisini Sayıştay'ın içinden, birini serbest avukatlardan. Bu serbest avukatları kim öneriyor? Baro başkanları. iki Sayıştay, bir avukat eşittir üç üye. Bu arada bakın şimdi nasıl oluyor? Hep üç üç geçecek. Meclis Anayasa Mahkemesi'nin üç üyesini üç turlu gizli oyla seçer. Bakın bir daha söylüyorum, tamam mı? Meclis üç üyesini üç turlu gizli oyla seçer. Birinci turda üye tam sayımız olan altı yüzün en az iki bölü üçü, dört yüz milletvekili, büyük rakam. İkinci turda seç, eğer bir de seçilemezse ikinci turda üç yüz bir, yani üye tam sayısının salt çoğunluğu, süper. Eğer burada da seçemeseler üçüncü turda iki adaydan en çok oyu alan. Tekrar edelim mi? Anayasa Mahkemesi'nin on beş üyesinin üçünü meclis seçer. Sayıştay'dan iki, serbest avukatlardan bir. Bu avukatları baro başkanları öneriyor. Meclis üç üyeyi üç turlu gizli oyla seçiyor. Birinci turda dört yüz, ikinci turda üç yüz bir milletvekili, üçüncü turda da en çok oyu alan. Gelelim bu tarafa. on beşin on ikisini büyük bölümünü Cumhurbaşkanı seçiyor. Peki Cumhurbaşkanı bunları nereden alıyor, nereden getirtiyor? Yargıtay'dan arkadaşlar üç üye. Tutun aklınızda. Danıştay'dan iki üye. Yargıtay üç, Danıştay iki. Tekrar ediyorum. Yargıtay üç, Danıştay iki. Öğretim üyelerimizden arkadaşlar üç üye geliyor. Yalnız burada küçük bir nüans var. Bu öğretim üyeleri YÖK'ün kendi üyesi olmayacak.
YÖK elemanı olmayacak. Bir. İkincisi bu öğretim üyelerinin en az ikisi hukukçu olacak. En az ikisi hukukçu olacak kıymetli arkadaşlar. Bir de şu, hukuk fakültesi, iktisat veya siyasal bilimlerden birinden gelmiş olacaklar. Tekrar edelim mi? Yargıtay'dan üç, Danıştay'dan iki oldu beş. Toplam kaçtı? on iki. Yargıtay üç, Danıştay iki, öğretim üyelerinden üç. Toplam sekizi yakaladık. Bu öğretim üyelerimiz YÖK'ün kendi elemanı olmayacak, kendi üyesi olmayacak. Üniversitelerin hukuk, iktisat, siyasal bilimleri bölümünden olacak ve en az ikisi de hukukçu olacak. Şimdi tekrar ediyorum. Yargıtay'dan üç geldi, Danıştay'dan iki geldi, öğretim üyelerinden üç geldi, sekiz. dört tane de şuradan geliyor. Kimdir? Nereden geliyor bunlar? Ya üst kademe yönetici ya raportör. Hatırlayın beş yıl raportörlük yapmak şartı vardı. Birinci sınıf hakim, savcı, serbest avukatlar. yirmi yıl, yirmi yıl, yirmi yıl, beş yıl hizmet. Üst kademe yöneticileri, raportör, birinci sınıf hakim, savcı, serbest avukatlar, şu dört tanesinden, dört alandan dört tane üye seçiliyor. O zaman son kez tekrar edeyim. Burayı anlamak çok önemli. Yargıtay'dan üç, Danıştay'dan iki, öğretim üyelerinden üç, şuradaki nokta noktadan da dört tane üye, toplam on iki üye. Cumhurbaşkanı üçünü de meclis seçiyor. Toplam kaç kişiler? on beş. Umarım oturdu değil mi arkadaşlar? Peki Anayasa Mahkemesi'nin kararlarına hemen ivedilikle bakalım nasılmış. Bütün kararları resmi gazetede yayımlanıyor. Tabii ki arkadaşlarım, niye? En yüksek mahkemedir zaten. Kararları resmi gazetede yayımlanıyor ve bu kararları kesindir. Yargı yolu tak kapalı. Yargı yolu kapalı. Yalnız küçük bir nüans. Yüce Divan olarak yaptığı işlemlerde Yüce Divan kararlarına bir kere itiraz değil. Ne arkadaşlar? İnceleme talep edilebilir. Bakın, itiraz değil, inceleme hangi kararlarına? Yüce Divan. Dikkat edelim. Burası önemliydi. Arkadaşlar iptal kararları gerekçeli yazılır. Tekrar ediyorum. Kararlar resmi gazetede yayımlanır. Kesindir. Yargı yolu kapalıdır. Sadece Yüce Divan kararlarına bir kere itiraz değil, inceleme istenilebilir. İptal kararları gerekçeli yazılır. İptal kararları geriye yürümez. Bunlar banko deneme cümleleriniz. İptal kararları geriye yürümez, gerekçeli yazılır ve iptal kararları en fazla bir yıl ertelenebilir. Son üçü tekrar. İptal kararları gerekçeli yazılır. İptal kararları geriye yürümez. İptal kararları en fazla bir yıl ertelenebilir ve Anayasa Mahkemesi karar verdiği zaman kanun koyucu gibi hüküm tesis edemez. Yüce Divan kararlarına bir kere inceleme talep edilebilir. Çalışma esaslarına bakalım. Şekilden davalar öncelikle görüşülür. Şekilden Yani nasıl çıkardınız demek istiyor. Şekilden davalar öncelikle görüşülür. Esas daha sonra. Yüce Divan dışındaki davalar dosya üzerinden incelenir. O zaman arkadaşlar Anayasa Mahkemesi seni beni çağırmıyor. Evraklarımız üzerinden inceleme yapıyor. Sadece nerede dosyanın dışına çıkıyor? Yüce Divan'da. Cümleyi okuyalım. Yüce Divan dışındaki davalar dosya üzerinden incelenir. Bireysel başvurularda duruşma yapılabilir. Çağırın şu Ahmet'i Mehmet'i deyip duruşma yapabilirmiş. Genel kurul hangi konuları görüşüyor? Anayasa değişikliği, Yüce Divan, parti kapatma, hazine cezası verme partilere değil mi? İptal ve itiraz davalarına bakma, böyle önemli konular nerede görüşülür? Anayasa Mahkemesi Genel Kurulu'nda. Bu arada Genel Kurul en az on, en az on üye artı yönetici tarafından toplanıyor değil mi? Hatırlayalım. Bölümler neye bakar? Bireysel başvurular. K P S S sınav sorunuz. Emin olun, emin olun arkadaşlar. Bölümlere bireysel başvuru ya da şöyle diyeyim, bireysel başvurulara bölümler bakar ve bölümlerde dört üye ve başkan vekili tarafından toplanıyordu. Süper. Hemen diğer sayfamıza bakalım arkadaşlar. Anayasa Mahkemesi biliyorsunuz geniş bir konudur. Anayasa Mahkemesi kararlarını genellikle salt çoğunlukla alır. Bu anadır, ana kuraldır. Ama arkadaşlar şuradaki üç tane önemli gelişme var ya. Burada bu salt çoğunluk hikaye ve sınavda sürekli çıktı ve yine çıkacak. üç önemli gelişmede nedir bu? Anayasa değişikliğini iptal etmede. Siyasi partiyi kapatmada, partilere hazine cezası vermede, iptal et, kapat, parasını kes. İptal et, kapat, parasını kes. Anayasa Mahkemesi bunlarda karar verirken toplantısına katılanların en az iki bölü üçü. Bakın yayıncı sizi kandıracak, üye tam sayısının iki bölü üçü diyecek. Hayır, üye tam sayısının değil, toplantıya katılanların en az iki bölü üçü. Tutun bunu aklınızda arkadaşlar. Anayasa Mahkemesi'nin görevlerine hemen bakalım. İptal ve itiraz davalarına bakar. Birazdan biz de bakacağız, inceleyeceğiz. Yüce Divan olarak yargılama yapar. Tabii ki kimleri yargılar, kimleri yargılamaz. Az sonra milletvekillerinin meclis tarafından düşürüldüğü istifa, devamsızlık ve bağdaşmayan görevde ısrar etmede vekilliği kim düşürüyordu? Meclis. İşte o durumda iptal davası Anayasa Mahkemesi'ne açılıyor. Dokunulmazlığı kim kaldırıyordu? T B M M kaldırıyordu. İşte iptal davası nereye açılıyor? Anayasa Mahkemesi'ne. Arkadaşlar Uyuşmazlık Mahkemesi'nin başkan ve başkan vekili dışarıdan geliyordu. Nereden geliyordu? Anayasa Mahkemesi'nden. Bireysel başvuru hakkımızı ne zaman aldık? iki bin onda. Kim bakar Anayasa Mahkemesi? Hangi parçası bakıyordu? Bölümler. Süper. Partilerin mali denetimini kim yapar? Sınavda defalarca çıktı. Partilerin mali denetimini, aman ha arkadaşlar, ekranımız kaydı, şunu bir düzeltelim. Evet, partilerin mali denetimini Anayasa Mahkemesi yapar. Bunu yaparken kimden yardım alır deseydi o zaman Sayıştay.
Partilerin kapatma davasına ve hazine cezasına da yine Anayasa Mahkemesi bakıyor. Son cümlemi tekrar edip kağıdımı öyle kaldıracağım. Hazine cezası vermek partilere, partileri kapatmak, partilerin mali denetimini yapmak. Anayasa Mahkemesi'nin görevi mali denetimini yaparken partilerin kimden yardım alır? Sayıştay'dan yardım alır arkadaşlarım. Süper. Anayasa Mahkemesi'nin arkadaşlar Yüce Divan olarak yargılamasını birlikte inceleyelim. Evet, Yüce Divan yargılaması nerede yapılıyor? Bölümlerde değil, genel kurulda yapılıyor. Dikkat edin. Yüce Divan dışındaki diğer davalar dosya üzerinden inceleniyor. Demin de söyledik değil mi? Bir kez daha duymakta fayda var. Yüce Divan dışındaki diğer davalar dosya üzerinden incelenir. Yüce Divan kararlarına itiraz yok. İtiraz yok. Bir kere itiraz değil arkadaşlar. Ne isteyebilirler? İnceleme isteyebilirler. Yüce Divan'da savcılığı duralım. Duralım. Şöyle yazarak gösteriyorum. Anayasa Mahkemesi'nin tak neyi yoktu arkadaşlar? Başsavcısı yoktu. Anayasa Mahkemesi'nin başsavcısı yok. O zaman kim Anayasa Mahkemesi'ne savcılık görevini yürütüyor? Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı veya Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı Vekili. Bu tamam mı? Sınavlık soru yakaladık. O zaman Yüce Divan olarak çalışan Anayasa Mahkemesi'nin savcılığı Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı veya vekili yürütüyormuş. Tutun aklınızda. Anayasa Mahkemesi'nin ve Uyuşmazlık Mahkemesi'nin savcısı yoktu. Kimler Yüce Divan'a gider? Beklesin. Kimler gitmez? Gel bu tarafa hocam. Kimler gitmez? MİT Başkanı gitmez. Uyuşmazlık Mahkemesi'ndekiler gitmez. T B M M başkan vekilleri gitmez. Başkanı gidiyor. Başkan vekilleri gitmiyor. Milletvekilleri gitmiyor. Dikkat edin buraya. Kimler Yüce Divan'a gider? Cumhurbaşkanı gider. Cumhurbaşkanı yardımcıları gider. Bakanlar gider. Duruyorum. Anayasanın dışında iç tüzükte de bu konu anlatılmış. Meclis iç tüzüğü diyor ki eski başbakanlar da gider. Bunu arkadaşlar bizden duymuş olun, tamam mı? Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı yardımcıları, bakanlar, eski başbakanlar, T B M M başkanı gider ama başkan vekili hayır gitmez. H S K'nın başkanı ve üyeleri. Bu arada H S K'nın doğal üyesi kimdi hatırladınız mı? Adalet Bakanı müsteşarı. O zaman Türkiye'de Yüce Divan'a giden tek müsteşar, aslında müsteşarlık kavramı kaldırılmış durumda ama anayasada halen bu kelimeyle yazdığı için ben de böyle telaffuz ediyorum. Arkadaşlar Türkiye'de Yüce Divan'a giden tek müsteşar kimdir arkadaşlar? Adalet Bakanı. Müsteşar da o da neyin doğal üyesi olduğu için H S K'nın. H S K'nın başkan ve üyeleri, meclis başkanı, bakanlar, cumhurbaşkanı yardımcıları, cumhurbaşkanı, Sayıştay'ın içindeki herkes, başkan ve üyeleri, Anayasa Mahkemesi'nin, Yargıtay'ın ve Danıştay'ın içindeki herkes. Durun. Durun arkadaşlar. Danıştay'ın, Yargıtay'ın Anayasa Mahkemesi yüksek mahkemeydi. İçindeki herkes Yüce Divan'a gider ama Uyuşmazlık Mahkemesi yüksek mahkemedir. Bunlar Yüce Divan'a gitmez. Süper.
Sayıştay'ın içindeki herkes gider. H S K'nın içindeki herkes gider. Müsteşar dahil arkadaşlar. Bu arada Yüce Divan'da savcılığı yapan Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı ve vekili var ya, bunlar burada savcılık yapıyorlar ya, kendileri de orada yargılanıyor arkadaşlar. Tuhaf bir durum değil mi? Kendileri de orada yargılanıyor. Genelkurmay Başkanı, Hava, Kara, Deniz Kuvvetleri Komutanları Yüce Divan'a gider ama Jandarma Genel Komutanı Yüce Divan'a gitmez. Vallahi arkadaşlar ben olsaydım sizin yerinize ben gitmeyenleri öğrenirdim. Daha kolay arkadaşlar. MİT Başkanı, Uyuşmazlık Mahkemesi'nin içindekiler, Meclis Başkan Vekilleri, vekilleri, milletvekilleri ve Jandarma Genel Komutanı Yüce Divan'a gitmiyor. Bir, Yüce Divan'da savcılık görevini kim yapıyor? Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı ve vekili. Onlar da zaten nerede yargılanıyorlar? Yüce Divan'da. Yüce Divan kararlarına itiraz yok. Sadece bir kere inceleme. Süper. Harika. Çok kaliteli oldu. Anayasa Mahkemesi'nde iptal davası arkadaşlar. İptal davasının diğer adı somut değil. Bak karıştırmayın hocam. İptal davasının diğer adı soyut norm denetimidir. Peki hangi evraklara iptal davası açılıyor? Yazalım buraya. Anayasa değişikliğine, kanunlara, meclis iç tüzüğüne ve normal Cumhurbaşkanlığı kararnamesine. Normali diyorum çünkü olağanüstü olanla yargı yolu kapalı. Süper. O zaman arkadaşlar hangi yönlerden açılıyor? Hemen onu da anlayalım. Şekilden ve esastan. Bu da tamam. Ya Servan hocam şekil nedir, esas nedir diyebilirsiniz. Şekil nasıl çıkardınız? Esas evrağın içini okumak. Tamam. Nasıl çıkardınız? Evrağın içini okumak. Mesela kanunlarda, kanunlarda şekil denetimi ne demek biliyor musunuz? Kanunlarda şekil denetimi en son oylamada yeterli çoğunluğu sağladınız mı? Bitti. Bu. Bunun gibi. Arkadaşlar anayasa değişikliğine şekilden, kanunlara şekilden ayırdık. Kanunun esas yönü aşağıda kaldı. Bakın kanunun şekil yönü yukarıda, kanunun esas yönü aşağıda. Cumhurbaşkanlığı kararnamesine hem esas hem şekil birlikte verdik. İç tüzük hem esas hem şekil. Şimdi burayı bir anlayalım. Burayı anlarsak inanın kamyonla soru çözeceğiz. İç tüzük esas şekilden birlikte gidiyor. Cumhurbaşkanlığı kararnamesi esas şekilden birlikte gidiyor. Kanun esastan ayrı gidiyor. Kanun şekilden ayrı takılıyor. Anayasa değişikliğine de sadece şekilden dava açılıyor. Bu tamam. Hadi son kez söyleyelim. Anayasa değişikliği sadece şekilden dava açılır yazdık. Kanunun şekli ayrı takılıyor. Kanunun esası ayrı takılıyor. Cumhurbaşkanlığı kararnamesi esas şekilden birlikte takılıyor. İç tüzük esas şekilden birlikte takılıyor. Nereye? Anayasa Mahkemesi'ne iptale.
Peki anayasa değişikliği ve kanunlara şekilden şu ikisine resmi gazete yayımından itibaren on gün içinde iptal davasını kimler açabilir? Ya Cumhurbaşkanı ya da en az yüz yirmi milletvekili, yani en az bir bölü beş milletvekili, altı yüzün bir bölü beşi. Tersten gidiyorum. Cumhurbaşkanı veya en az bir bölü beş milletvekili resmi gazete yayımından itibaren on gün içinde kanunlara şekilden, anayasa değişikliğine şekilden Anayasa Mahkemesi'ne iptal davasını soyut norm denetimini açabilir. Süper. Kanunun esası ayrı takıldı. Bunlarla beraber takılıyor. Kanunun esası C K'nın esas şekli, iç tüzüğün esas şekli yayımdan itibaren altmış gün içinde. Nereye? Anayasa Mahkemesi ne davası, iptal davası, kimler açabilir? Cumhurbaşkanı en az bir bölü beş, iki iki aynı. Bakın aynısı. Ve en çok üyeye sahip iki parti grubu. Özür dileyerek parti ismi vereceğim, bağışlayın. Şu ankine göre Adalet ve Kalkınma Partisi ile Cumhuriyet Halk Partisi en çok üyeye sahip iki parti grubudur arkadaşlar. Cumhurbaşkanı en az bir bölü beş, en çok üyeye sahip iki parti grubu altmış gün içinde iç tüzüğü esas şekilden, Cumhurbaşkanlığı kararnamesini esas şekilden veya kanunu esastan dava açabilir. Nereye? Anayasa Mahkemesi ne davası iptal. Son cümleyi söylüyorum, geçiyorum. Kanuna şekilden on günde iki kişi, kanuna esastan altmış günde üç kişi dava açabiliyormuş. Lütfen dikkat edin. Şu ekran resmini alın arkadaşlar. Çok faydası olacak. Anayasa Mahkemesi'nde itiraz davası. Deminki neydi? İptaldi. Deminkinin adı neydi? Soyut norm. İtirazın diğer adı nedir? Somut, diğer adı nedir? Def etmek. Def, defiden geliyor. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Şuraya yazıyorum. İptal davası soyut normdur. İtiraz davası somut normdur. Tamam mı? Arkadaşlar bir yerde bir mahkeme olacak. İşte burada mahkememiz var. M yazıyorum. Mahkeme. Bu mahkemede bir dava görülüyor olacak. Tamam mı? Mahkememiz var. Şu an çalışıyor. Dava görülüyor. Bu dava ile ilgili kanun veya Cumhurbaşkanlığı kararnamesine birileri esastan itiraz edecek. Kimler itiraz edebilir? Dava ile ilgili olan kişiler, davanın hakimi. Ne diyebilir? Ya sayın hakimim, benim bu davamda kullandığın kanun ve C K'nın şu maddesine itiraz ediyorum ya diyebilir. Neye itiraz ediyorum? Anayasaya aykırıdır. Şimdi tekrar bir mahkeme olacak. Bu mahkemede bir dava görüşülecek. Bu dava ile ilgili kanun veya Cumhurbaşkanlığı kararnamesine anayasaya aykırı olduğu iddiasıyla esastan itiraz edilecek. Ve bizim bu mahkemede ki bu mahkemedeki hakimimiz bu olayı ciddiye alırsa, ciddi olarak bunu değerlendirirse alacak bizim itiraz dosyamızı Anayasa Mahkemesi'ne gönderecek. Neden? Çünkü biz kanun ve C K'ya itiraz ettik. Onun yetki alanı değil. Alıp dosyamızı Anayasa Mahkemesi'ne gönderiyor. Anayasa Mahkemesi bu dosyayı beş ay içinde sonuçlandırıyor. Bu beş ay boyunca bizim ilk mahkeme karar vermiyor. Anayasa Mahkemesi'ni bekliyor. Eğer beş ay içinde Anayasa Mahkemesi karar vermezse bizim ilk mahkeme kararını verebiliyor değerli arkadaşlarım.
Bu arada Anayasa Mahkemesi beş ay içinde defi itiraz kararını verdi. Eğer itirazımızı reddederse red kararını resmi gazetede yayımından itibaren on yıl boyunca hiç kimse bir daha itiraz edemez. Eğer Anayasa Mahkemesi beş ayda kararını verdiğinde reddetmezse, bizi haklı bulursa itiraz ettiğimiz kanun ve C K hükümleri artık yürürlükten kalkar, biz kazanmış oluruz. Örnek veriyorum, bin dokuz yüz doksan dokuzda Ankara'da bir hanımefendi bir mahkemesi var arkadaşlar. Bu mahkemesi devam ederken Medeni Kanun'un bir maddesine itiraz ediyor. Ne diyor biliyor musunuz? doksan dokuza kadar evli bir kadının işe girebilmesi için kocasının izni gerekiyordu. Kadın diyor ki ya diyor hakim bey diyor. Diyor Medeni Kanun'da yazıyor kocamın izni almam lazım işe girmem için. Ama diyor anayasada da diyor ki eşitlik var. O zaman diyor bu madde Medeni Kanun'un bu maddesi anayasanın eşitlik ilkesine aykırıdır deyip esasdan itiraz ediyor. Neye? Kanuna, Medeni Kanun'a. Hakim bunu ciddiye alıyor ve Anayasa Mahkemesi'ne gönderiyor. beş ay bitmeden Anayasa Mahkemesi karar veriyor ve ablamızı, kadını haklı buluyor ve arkadaşlar o kocasının izni gerekir maddesi yürürlükten kalkıyor. Görülmekte olan bir dava ile ilgili kanun veya Cumhurbaşkanlığı kararnamesine esasdan itiraz edilmesine somut norm denetimi denir. Ve davaya bakan mahkeme davayı Anayasa Mahkemesi'ne gönderir. Anayasa Mahkemesi dosyayı beş ay içinde sonuçlandırır. İlk mahkeme karar vermeden beş ay boyunca bekler. Eğer Anayasa Mahkemesi beş ayda karar vermezse o zaman bizim mahkemede karar vermede yetkili oluyor. Anayasa Mahkemesi itirazı reddederse kararın resmi gazete yayımından itibaren on yıl hiç kimse itiraz edemiyor. on yıl. Eğer bizi haklı bulursa itiraz ettiğimiz kanun veya Cumhurbaşkanlığı hükmü artık yürürlükte değil, kalkıyor. doksan dokuz Ankara örneği gibi. Çok iyi oldu değil mi? Anayasa Mahkemesi'nde son kağıdımızdayız arkadaşlar. Bireysel başvuru sınavda çıkar ona göre. Bireysel başvuru hakkımız ne zaman geldi? iki bin onda geldi arkadaşlar. Anayasa değişikliğiyle başvuru gerekçesi nedir? Temel hak ve hürriyetlerin kamu gücü tarafından ihlal edilmesi. Kamu gücü tarafından ihlal edilmesi. Kaç günde bireysel başvuru hakkımı kullanabilirim? Karardan itibaren otuz gün arkadaşlar. Şartı nedir? İç hukuk yollarını, Türkiye'deki yargısal yollarını yapacağım, tüketeceğim. Gideceğim yer kalmayacak. O zaman Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru hakkımı kullanacağım. Kimler başvurabilir? Herkes, bir kişi hariç. Kamu tüzel kişilikleri. Zaten kamu gücü ihlal ettiği için gidiyoruz ya. O yüzden kamu tüzel kişilikleri buraya gidemez. Davaya kim bakar? Anayasa Mahkemesi'nin bölümleri bakar. Gerekirse komisyon kurulabilir. Süre otuz gün. İç hukuk yolları tüketilecek. Kamu gücü haklarımı ihlal ettiği gerekçesiyle gideceğim. Bu hakkım iki bin onda verildi. Herkes başvuru yapabilir ama kamu tüzel kişilikleri yapamaz. Değerli arkadaşlarım, YouTube'tasınız. Servan Hoca kanalındasınız. Arkadaşlar emeğimize sahip çıkın, rica ediyorum. Kanalımıza abone olun ve şu zil işaretine basın. Bildirimleri en erken siz alın değerli arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.